Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en sevdiğim şu oyunu sizlerle birlikte oynayacağım ve oyunu size tanıtacağım. Hadi o zaman başlayalım. Evet, oyunumuza tıkladım. Şimdi açılmasını bekliyorum. Bakalım açılsın. Evet. İnşallah reklam çıkmaz. Bu oyunda çok reklam çıkıyor ama çok seviyorum. Biraz sesini kısalım. Şöyle bir şarkısı var. Sadece şarkı çalıyor. Benim sesimi duyun diye biraz sesini kıstım. Ah, yine <laughs> reklam. Şöyle uygulamaya dön diyoruz. Böyle arkadaşlar tıklıyorum. Böyle. Şimdi e, ne olduğunu anlayacaksınız. Bakın böyle bir oyun. Böyle oyunları tanımayanlar yoktur bence. Böyle oyunlar çok oluyor. Böyle birbirlerine birleşip bir şeylere dönüşen oyunlar çok oluyor. Ve ben bu oyunu gerçekten çok seviyorum. Yani. Çünkü çok eğlenceli ve gerçekten güzel bir oyun arkadaşlar. De yüklemenizi tavsiye ederim. Yani. Yani beğenmediyseniz yani e, bir dakika. Beğenmediyseniz tavsiye etmem yani. Yani sizin tercihiniz ama ben çok beğendim bu oyunu yani. Arkadaşlar ben size oyunun kuralını anlatayım. Şimdi kirazla kirazlar birleşince e, ne yaban mersini oluşuyor. Yaban mersinleri birleşince limon oluyor. Üzümler birleşince portakal oluyor. Portakallar birleşince elma oluyor. Elmalar birleşince şeftali oluyor. Şeftaliler birleşince Hindistan cevizi oluyor. Hindistan cevizleri birleşince ejder meyvesi oluyor. Ejder meyveleri birleşince ananas oluyor. Ananaslar birleşince de karpuz oluyor. En büyüğü karpuz arkadaşlar. Şimdi ben e, videoyu durdurup biraz e, oynadım. Çünkü bu video yetmez yani. Oyun çünkü çok böyle şey, yani hızlı mı yavaş mı anlatamam. İşte çok yani e, oyun böyle nasıl desem uzun sürüyor. O yüzden video da yetmez yani. Çok uzun olursa video kabul etmiyor YouTube. Ama ben e, oynuyorum, o yüzden yani böyle sohbet edelim. Bir yandan da oyun izlersiniz benim oynadığımı falan gibi. Bu arada arkadaşlar size bir soru soracağım. Öğretmenleriniz ödev verdi mi? <laughs> Bunu söylerken gülüyorum. Bize tabii ki de verdi. Dördüncü sınıfız çünkü. Ama e, yani bu üzülmeyin. Ben çok üzülüyorum <laughs> ödev veriyor diye. Ama olsun çünkü e, tatillerde de bu konuları unutmayalım diye öğretmenler bize ödev veriyor. Yani üzülmenize gerek yok. Kaçıncı sınıfsınız onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Ben dördüncü sınıfım.
Ee, başka ne sorsam? Ne sorsam? Acaba? Ben e, şey düşünüyorum. Bence öğretmen birinci sınıflara vermemiştir. Çünkü birinci sınıflar daha yeni bire başladıkları için ödev vermemiştir öğretmen diye düşünüyorum. Yani benim fikrim öyle. İnşallah vermiştir. <laughs> Ama bence tüm sınıflara verdiler de diye düşünebiliyorum da. Ama birinci sınıflara bence kesin vermediler. Yüzde yüz. Kesin vermediler. Sizin kardeşiniz bire gidiyorsa e, ona verdim yani. Sizin kardeşiniz bire gidiyorsa verdim öğretmenleri. E, eğer verdiyse tüm sınıflara vermişlerdir. Bu arada arkadaşlar e, yok bir şey. Şey <laughs> unuttum. Yusuf Tekin canımız, canımız istifa. A Y T Y T A Y T Y T. Yeter Yusuf Tekin. Yusuf Tekin öğretmenlere falan. Arkadaşlar Yusuf Tekin kim biliyor musunuz? Bilmeyenler için söyleyeyim. Yusuf Tekin öğretmenleri yönetiyor. Arkadaşlar <laughs> pardon. Üst kat. Üst kat. Sorry, sorry, sorry. Ya bir yeter, bir konuşamadım seslerden, reklamlardan. Arkadaşlar Yusuf Tekin öğretmenleri yönetiyor yani ödevleri, yani diyor ki öğretmenler ödev versin çocuklara falan gibi. Ben öyle düşünüyorum. Yani bilmiyorum ki, ben öyle düşünüyorum. Eğer bilmiyorsam söyleyin bana. Ben de anlarım işte. Ben Yusuf Tekin'i öyle düşünüyorum. Çünkü Yusuf Tekin dersleri veriyor. Evet. Yusuf Tekin kötü davranıyor herhalde. Üniversitelilere falan herhalde. Öyle. Gibi. Gibi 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 düşünebiliyorum. İşte ben niye hep söz... Ya yine reklam çıkacak. Ben niye hep arkadaşlar konuşurken niye gibi sözünü <laughs> kullanıyorum? Hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar iyice taşıyor şu anda. İyice böyle taşınca ne olacak biliyor musunuz mu? Böyle taşacak taşacak sonra aşağı hiçbir meyve dayanamayacak. Yüzünü asacak meyveler. Dayanamayacaklar. Sonra en baştan tekrar oynayacağız. Ay, ay. Ben bir kere ananas yapmıştım arkadaşlar. Ay bir kere değil, iki kere ananas gelmişti bana. Yani birleştiler ejder meyveliler. Birleşmişti. Çok mutlu olmuştum o zaman.
Yani iki kere ananasa denk gelmiştim ama hiç karpuza denk gelmedim. İnşallah ilerleyen sürelerde e, anana, ananas diyorum, karpuza denk gelirim. Yapabilirim yani. Evet. Aa, aa, aa. Bir de yarın okul açılıyor. Farkında mısınız? Ben farkındayım. Yani annem söylemeseydi farkında olmayacaktım. Ödevlerim bitti. Bir de öğretmen bize kitap verdi. Özet yapın dedi o kitabı. <sighs> Ben de yaptım tabii ki. Evet, dayanamadı arkadaşlar. Görüşürüz. Videomuz sonuna erdi. Tatilde boy boy enerjik bir şekilde okula girin. Görüşürüz.